faturasına adı Katarina verdim tam arasına Dedi lütfen tekrar gel ara sıra Güzel mi güzel onun arabası var Batu sıradan biri hani semçi falan Melis nişan taşı üniversite kasa Müziği bir cinsiyetçi bulmuş bakmamış Bana hoş bakarsın söyle kaç paraya Tanıştım bebekte adına taşa Dedim uzatma bebek yat aşağı Batu piyasayı baş aşağı İnan bana inanmam ben aşka bunu not et Yaptım rap not cap gezdim eşya Kelvin Klein Domer Manita Latin saçı pilatin gel beni kontrol et vücut tutu sigarayı pafladım sağ butu Sizde mi Türkçe rapinin tapu Cigaradım avukatımı hazırlar savunmamızı Senden soru sorulmasını Çok bekledin düşmemi ama kestim Bol sıfır faturasını İstanbul Şam'a her günü trafik Sıkıntı patlar arabanın konması Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın Hadi cesta cesta koynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım 9 ay İstanbul 3 bu durumda Çekem oradan aldıralım Hadi cesta cesta koynatalım, iyi iş yapıp İstanbul, cistak, cistak iyi para kaldıralım 3 İstanbul 9 bu durumda Çekem neredesin oradan lazdır adam ayıydı yanımda er ayıdı. Sorun yok ayıcaz iki kelam edip bella hadi etti fena beni Eğer ki bakan olursa ona yıra yedi bebek anla beni Pis senden bir de bu pislik hayattan Geriyor kuşlar beni tüm gün ama Çözeceğim eve geçip senle bir sigara yaksan Çetem der bana patron Manitalar genelde diyor Kızlar etkileyici tas kafalı bir kız, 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 kız. Dedim bu nasıl kız, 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 kız. <laughs> Arabam yapar <gülüyor> <gülüyor>